Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Öncelikle yeşil rengim Altın Başak sekiz numara. Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara ve Yabalı altı yüz üç numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, ben videoma başlamadan önce gördüğünüz gibi modelimin çimenini hazırladım. Çimeni bu şekilde değişik ve gerçekten kendi kendine bile bir model bence. Şimdi bir tane de hep birlikte yapalım. İki tane çiçeğimin arasında altı tığ battısı boş bıraktım. Şu anda ben üç tığ battısı ilerlemişim. Devam edelim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Şu anda altı tığ battısı ilerledik. Burada bir zincir çektim ve sıradaki tığ battıya kapadım. Bir tane örümcek yapıyorum. Orta boy. Çok fazla uzun da değil, çok küçük de değil. Şimdi burada üç defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekiyorum üzerine ve tekrar modelimi çeviriyorum. Bir tane örümcek yapıyorum yine. Bakın diğer örümceğin üzerinden geri dönüyorum ve aynı tığ battının içerisine sık iğne ile kapatıyorum. İki tane örümcek üst üste oldu. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Şimdi burada bütün e, iplerimi alıyorum tığıma. Sadece örümceğin bir tane ipi boşta kalıyor. İç kısmında kalıyor. Hepsine birden bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım ve bir, iki, üç tane sık iğne, dördüncüyü tekrar aynı yuvaya kapatıyorum dibine. bir, iki, üç zincir çektim. iki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar aynı yuvaya girerek iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Kapadıktan sonra üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Dördüncüyü dibindeki yuvaya.
bir, iki, üç zincir, iki defa tığıma ipimi doladım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Dördüncüyü tekrar dibindeki yuvaya. Yani buraya gördüğünüz gibi bu şekilde üç tane minik minik yapraklar yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Trabzanın altından girerek buraya bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibindeki trabzanı kapadım. Tekrar beş zincir. Trabzanı kapatıyorum. üç oldu. beş zincir çektim. Trabzanı kapadım. dört oldu. Tekrar beş zincir ve beşinci buraya beş tane pıtırcık oluşturduk. Son olarak aynı tığ battının içerisine bir sık iğne yaptım. Bakın çiçeğimizi yapacağımız gövdemizi oluşturduk. Tekrar aradaki boşluğu vereceğiz burada. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. altı tığ battısı ilerliyorum bu şekilde. Evet. Tekrar çiçeğimizi yapacağımız yuvayı yapacağız buraya. Zaten birlikte bir tane yaptık. Anlaşılmıştır inşallah. Şimdi hemen çiçeklerine geçelim. Evet, mor renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada yedi tane zincir çekmiştik. İpimi sabitliyorum buraya bir sık iğne ile. Birazcık da şöyle kenara kaydırdım. bir, iki, üç zincir çektim. iki defa tığımı ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. iki zincir, dibine kapadım. iki zincir, Dibine kapadım. Tekrar iki zincir. Dibine kapadım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Şu anda dibindeki yuvaya bir sık iğne ile tekrar geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir. iki defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım. iki zincir. Tekrar trabzanı kapadım. iki zincir. Evet, buraya da toplamda beş tane pıtırcık oluşturuyoruz. Sadece birinci pıtırcıkta dört zincir çekiyorum. Diğer dört tanesini iki zincirli. Evet, beş oldu. Dibindeki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. iki defa tığıma ipimi doladım. Dibindeki yuvaya batarak iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. iki zincir. Tekrar trabzana kapadım. iki zincir. Evet, buraya da toplamda beş tane olacak şekilde dolduruyorum. Evet, bir, iki, üç, dört, beş oldu. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, ben hemen hızlıca diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten değişik ve güzel bir model oldu. Özellikle çimeni zaten kendi kendine bir model. Ee, çimeni birazcık el oyalıyor ama e, üzerinin çiçeklerini yapması çok kolay, çok da zevkli. Bence yapmaya kesinlikle değecek bir model diye düşünüyorum. İsterseniz tek renkli yazmaya çalışabilirsiniz. Yazmanın kendi renginden çimenini yapıp üzerine de en uygun renkleri yapabilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi desenli yazmalara bu şekilde uygulayabilirsiniz. Artık sizin zevkinize kalmış bir şey. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.